Genel izleyici için uygundur.
Bugün sizlere tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarından bahsedeceğim. Tekrarlayan tüp bebek başarısızlıkları demek iki kere, üç kere, dört kere tüp bebek yapıp sonuçta gebelik elde edilememesi durumudur. Bu duruma en çok neden olan sebeplerden bir tanesi tedavi süresindeki kullanılan ilaçlar, dozları, tedavi süresi, yumurta ile spermin döllenmesi, bebeklerin oluşturulması, embriyo kalitesi ve laboratuvarın önemi burada etkili. Yine en fazla faktörlerden bir tanesi bayanın yaşı. kırk yaşın üzerindeyse ya da kırk yaş değil belki otuzlu yirmili yaşlarda ama eğer yumurta rezervi az ise kalitesi de az olma ihtimali var. Yumurta kalitesi ve beraberinde sperm kalitesi embriyonun kalitesini yani bebeğin kalitesini etkilediği için bu kalitedeki düşüklük tüp bebek başarısızlıkları nedenlerinden bir tanesi. Bunun dışında rahim içerisinde polip gözden kaçmış olabilir, rahim içerisinde yapışıklık vardır, gözden kaçmış olabilir. Kadının tüplerinde şişlik vardır, hidrosalpinx, sıvı toplaması, bu tür faktörler her zaman için gözden geçirilmeli. Aynı zamanda bayanın eğer pıhtılaşma bozukluğu varsa ya da karı koca arasında akraba evliliği varsa, bir genetik hastalık varsa bu tür nedenler tüp bebek başarısızlığına neden olabilir. Bize hasta geldiği zaman iki kere, üç kere, dört kere tüp bebek yaptırmış ve gebelik elde edememiş hasta geldiği zaman ilk yaptığımız şeylerden bir tanesi kadının yaşını sorgulamak, tarihlerini gözden geçirmek. Eğer erkek tarafında spermde bir düşüklük varsa ona destek tedaviler vermek, bayanın yumurtası kalitesi azsa yine bayana destek tedaviler vermek, rahim filminde gözden kaçabilecek perde, yapışıklık, hidrosalpinx dediğimiz durumları varsa bunların saptanması ve tüp bebek tedavinden öncesinde histeroskopi ve laparoskopi ameliyatıyla bu zararlı oluşumların düzeltilmesi ve laboratuvara bu hastamızın durumundan güzelce bahsedip beraber konuşarak tüp bebek tedavisine başlıyoruz. Tüp bebek başarımızı arttırabilmemiz için öncelikle tüp bebek başarısızlığına neden olan sebepleri bulup onları düzelterek kişiye gebelik şansı verebiliriz. Herkese sağlıklı, mutlu ve çocuklu günler dilerim.